Herkese merhabalar. Bu videomuzda yapan ve yapılan takılarını İngilizce'de nasıl yapacağımızı örnekleriyle beraber yapacağız. Mutlaka sesli tekrar ettiğinizden emin olun. Ağzınızdan çıkması gerçekten çok önemli. Önce işin mantığına bakalım hep birlikte. Yapan, yapılan. Evet. Şimdi ne diyeceğiz? Burada ne görüyoruz? Bir adam var, değil mi? There is a man. Şimdi ben there is kalıbıyla göstereceğim ama başka cümlelerde de başka mantıkla da uygulayabilirsiniz. There is a man, bir adam var. Adamla ilgili bir de bir bilgi daha var. The man is sitting outside. Adam ne yapıyor? Dışarıda oturuyor. The man is sitting outside. Şimdi bizim söylemek istediğimiz cümle ne? Dışarıda oturan bir adam var. Dışarıda oturan bir adam var. Nasıl söyleyeceğiz dışarıda oturan bir adam var diye? There is a man who is sitting outside. Evet, normalde bir şeyle ilgili ek bilgi verirken who, which, that kalıplarını kullanmamız gerekiyor. Ben size bunun biraz daha kısaltılmış halini göstereceğim. Buradaki who ve is'in ikisini birden, which ile is'in, that ile is'in, where ile is'in, neyse artık orada kullandığımız şey, ikisini birden atabilirsiniz. Aktif bütün cümlelerde bu mantığı kullanabilirsiniz. Yani adam bu işi yapıyorsa bu mantıkla yapabiliriz. Yani who is'i de atarsak ne olacak? There is a man sitting outside. Dışarıda oturan bir adam var. There is a man sitting outside. Şimdi fiilin sonuna ing gelerek bu mantık yapılıyor ama nereden geldiğini de göstermiş oldum ben size. İki cümlenin birleşimi. There is a man, bir adam var. The man is sitting outside. Şimdi ikisinde de adam ortak. O yüzden there is a man who is sitting outside. Dışarıda oturan bir adam var. Onun da kısaltılmışı günlük konuşmada there is a man sitting outside. Dışarıda oturan bir adam var. Pasif için, pasif cümleler için nasıl böyle bir kısaltma yapılıyor ona da bakalım şimdi. Ne diyelim? There is a tool. Bir alet var. There is a tool. The tool is, alet kullanılır. The tool is used, kullanılır by the doctors. Doktorlar tarafından. Evet, pasif mantığa göre kurulmuş bir cümle. Be ve fiilin üçüncü hali var. Geniş zaman cümlesi. The tool is used, kullanılır by the doctors. Doktorlar tarafından. Şimdi bu iki cümleyi de birleştirelim. There is a tool which is, ki kendisi, who is ki kişi, which is ki alet, ki nesne, ki durum, her şey için kullanabilirsiniz. There is a tool which, nesnelerde which'i kullanabiliriz. Which is used, kullanılır by the doctors, doktorlar tarafından. Şimdi ne demiştik? Aynı mantıkta burada da which is'i atabiliriz.
Pratik İngilizce'de kullanılan hali. There is a tool used by the doctors. There is a tool, bir alet var. Used, kullanılan, by the doctors. Gördüğünüz gibi burada da pasifin kısaltması var. Pasif bütün zamanlar, bütün yapılar için kullanılabilir. Kullanılan bir alet, yani kullanan deseydim yine yukarıdaki mantığa göre yapacaktım. Using diyecektim. Burada kullanılan mantığıyla used ile yapacağım. Şimdi mantığımız bu. Kısaltılmış hali bu. Aktif ve pasif yapılarda. Şimdi bunu örnek cümlelerle birlikte görelim. Şimdi önce aktif cümlenin örneklerini görelim. Bir adam var. Nasıl diyorduk bir adam var? There is a man. Bekleyen bir adam var. There is a man waiting. Bu kadar. There is a man waiting. Şimdi bu cümleyi devam da ettirebilirim. There is a man waiting in front of the building. Binanın önünde bekleyen bir adam var. There is a man waiting at the door. Kapıda bekleyen bir adam var. Evet. Bir kadın var. There is a woman. Yürüyen bir kadın var. There is a woman walking. Bazen çok sık kullanılırsa bu ing'li ifade sıfatlaşmış artık kalıp bir hale gelirse ismin önüne de gelebilir. Ama bu çok rastlanan bir durum değil. Biz işin mantığına bakıyoruz. Bir çocuk var. Ağlayan bir çocuk var. Bir çocuk var nasıl diyeceğiz? There is a kid, there's a child, there's a boy. Bir sürü kelime kullanabiliriz. Ağlayan. Çok basit, ne yapıyoruz? Crying. There's a kid crying. Evet. Bir köpek var. There is a dog. Uyuyan. Ne yapacağız? Sleeping. Evet, bu kadar basit. There is a dog sleeping. İnsanlar var. Is yerine are'ı tercih edebilirim. Çok önemli değil. Is de deseniz bir şey olmaz. There are people bekleyen, waiting in line sırada. There are people waiting in line. Buna inanan insanlar var. Böyle hilelere inanan insanlar var. There are people believing this. There are people believing this. Evet. Herhangi biri yok. There isn't anyone. Olumsuz da yapabiliriz. There isn't anyone. Herhangi biri yok. Kimse yok. Ne yapan kimse yok? Burada yaşayan. Terk edilmiş bir yer. There isn't anyone living here. There isn't anyone living here. Evet. Bekleyen kimse yok. There isn't anyone waiting. Bekleyen. Şimdi anyone arkasında da açıklaması. Nasıl kimse yok? Bekleyen kimse yok. There isn't anyone. Herhangi biri yok. Waiting. Bekleyen. Evet. Sana inanan hiç kimse yok. There isn't anyone believing you. Evet. No'lu yapıları her zaman daha basit, daha pratiktir demiştik. O yüzden de no'lu yapalım bunu. There is no one believing you. There is no one believing you. Evet. Herhangi biri var mı? Soru yapalım. Is there anyone?
Bunu izleyen herhangi biri var mı? Bu filmi, bu diziyi izleyen herhangi biri var mı? Bu şovu izleyen herhangi biri var mı? Is there anyone watching this? Is there anyone watching this? Evet. Başka herhangi biri var mı? Is there anyone else? Değil mi? Else ekleyeceğiz. Is there anyone else? Gelen, coming. Is there anyone else coming? Is there anyone else coming? Evet, bu is there'li yapıların hepsi atılabilir demiştik. O yüzden de bunu kısaca şöyle duyabilirsiniz. Anyone else coming? Gelen var mı başka? Anyone else coming? Evet, biraz da pasif örneklerine bakalım. Bir alet var. There is a tool. Kullanılan bir alet var. There is a tool used by mechanics. Tamirciler tarafından. Evet, bir soru var. There is a question. Sorulan bir soru var. There is a question asked. There is a question asked. İzlenen bir show var. There is a show watched. Bakın burada pasif. Show izlemiyor, izleniyor. Aranan bir adam var. Evet, wanted kelimesinin gizemini burada çözüyoruz. Evet, wanted'ın wanted olmasının sebebi bu. Birileri onun bulunmasını istiyor. Yani pasif, istenen, bulunması istenen bir adam var. Biz onu hep aranan diye çeviriyoruz. There's a man wanted. There's a man wanted. Ziyaret edilen bir yer var. There is a place visited. Şimdi bakın tam cümle vermiyorum ben burada. Mantığına yoğunlaşın diye. Bu cümleler tabii ki daha uzun hale gelebilir. There is a place visited in işte India, Hindistan'da atıyorum by millions of people. There is a place visited in India by millions of people. Evet. Burada satılan iyi ürünler var. There are good products sold here. Burada satılan. There are good products sold here. Evet. Kabul edilen kurallar var. There are rules accepted by everyone. Herkes tarafından kabul edilen bazı kurallar var veya geçerli olan anlamında verebilir. There are some criteria, değil mi? Bazı kriterler var. Accepted by United Nations. Uluslararası Birleşmiş Milletler tarafından. Evet. İnanılan bir hikaye var. There is a story believed to be true. Gerçek olduğuna, değil mi? Onu da ekleyebiliriz. There is a story believed to be true. Evet. Kontrol edilen bölgeler var. There are areas controlled by nokta nokta forces, bilmem ne güçleri tarafından kontrol edilen. There are areas controlled. Evet. Dahil edilen ücretler var. There are fees included. There are fees included. Uyulan kurallar var. There are rules followed. There are rules followed by everyone. Herkes tarafından uyulan bazı kurallar var diyebiliriz. Evet, cümleleri mutlaka sesli bir şekilde tekrar ettiğinizden emin olun. İngilizcenize çok önemli bir adım attıracak güzel bir konu. Dinlediğiniz için teşekkürler.